Gebelikte diş tedavisi eğer zorunluysa, yani bir enfeksiyon riski söz konusuysa hamileliğin hangi dönemi olursa olsun yaptırılabilir. Genel olarak eğer acil bir durum söz konusu değilse ilk 10 haftalık organ gelişimi dönemi beklenir ve ondan sonra diş hekimi tarafından dişe gerekli olan her türlü müdahale gerekirse anestezi de kullanılarak yapılabilir. Çünkü hamilelikte kullanılan anestezi türleri var, anestezi maddeleri var. Diş hekimleri de genelde bunları biliyor. Bazen doktordan onay kağıdı isterler. Biz de bu durumlarda onay kağıdı veriyoruz. İdeal olan tabii ki hamileliğe başlamadan önce diş bakımını yaptırmak, gerekli tedavileri yaptırmak. Ama eğer hamilelik döneminde bir sorun ortaya çıkarsa, dediğim gibi eğer acil bir durum söz konusuysa gebeliğin herhangi bir döneminde müdahale yapılabilir. Hatta gerekirse diş röntgeni bile çekilebilir. Ama genellikle hiç röntgen gerekmeden ufak tefek bazı müdahalelerle anne adayı hamilelik döneminde diş sorunlarından rahatlıkla kurtarılabiliyor.